Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Değerli takipçilerim, bugün çok güzel bir tavuk şiş eşliğinde şöyle soslu patates yapacağız inşallah. Çok güzel bir ana yemek olacak. Hepinizle birlikte yapacağız. Her zaman söylediğim gibi önceden hazırlanması gerekenleri hazırlıyorum arkadaşlar. Videomu fazla uzatmamak için. Şimdi patateslerimi yıkadım, soydum, bu şekilde dilimledim. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle baharat olarak da burada pul biberim var, acı, karabiberim var, sarımsak tozum var, kekiğim var arkadaşlar. Şöyle sallayınca altında kaldı. Şurada da biraz tavuk baharatım var. Bunları ilave edeceğim sevgili kardeşlerim. Önce bir patatesimi soslayacağım. Sıvıya koyacağım şöyle arkadaşlar. Birazcık da görmüş olduğunuz gibi şöyle iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağımı ekledim. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Arkadaşlar tavuk baharatımda tuz olduğu için şöyle çok az tuz atacağım. Tuza dikkat etmemiz lazım. Bildiğiniz gibi karışık baharatlar hep tuzlu oluyor sevgili izleyicilerim. Şimdi bunu böyle altında güzelce bir yedireceğiz. Şu patateslerimizin daha lezzetli olması için böyle bir önden kekikle, evinizde artık hangi baharatları seviyorsanız onları ilave edebilirsiniz. Şu şekilde altına güzelce bir lezzetli olması için patatesimizi şu şekilde yapıyoruz. Bakın sevgili izleyicilerim. Şimdi sizlere tavuğumu göstereceğim. Kemiksiz benim but etim vardı. Dondurucudan çıkardım. Bunu da söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. İçinde hiç özel bir şey yok. Sadece arkadaşlar karabiber, pul biber, kekik, tavuk baharatı var yine arkadaşlar. Arkadaşlar az önce patatesime kullandığım karışık baharat, yani onun içinde bütün baharatlar var. Ben öyle karışık baharat alıyorum arkadaşlar. Bu gibi yemeklere kullanmak için. Bir de arkadaşlar ayrıyeten bunun içinde üç yemek kaşığı yoğurdumuz var.
Tavuklarımızı hangi tavuk olursa baharatlı yakan yoğurt ilave ederseniz çok lezzetli oluyor. Bir de çok güzel kızarmasını sağlıyor. Çok böyle rengi güzel kızarıyor. Birazcık da sıvı yağ ekledim. Bunları iyice karıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi hazırladım sevgili kardeşlerim. Bu şekilde içinde yani başka hiçbir şey yok. Evinizdeki baharatlarla, yoğurtla, sıvı yağla yapıp yoğuracaksınız arkadaşlar. Şimdi bunları ben burada hazırlamış olduğum şöyle şişlerim var benim, çöp şişlerim. Buraya çöp şişlerinden dizip altında patateslerimiz kalacak. Üstüne de şişlerimizi tek tek dizeceğiz. Hem patatesimizle hem tavuğumuzla çok güzel bir çöp şişimiz olacak inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, şişlerimi dizmeye başladım görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde sizlere ben iri kıydım arkadaşlar tavuğumu. Tavuklar çabuk piştiği için görmüş olduğunuz gibi küçük kıymamıza gerek yok. Yani her zaman bu şekilde yapıyorum. Nasıl yapıyorsam da sizlere o şekilde gösteriyorum sevgili kardeşlerim. Şöyle aralarına biber dizebilirsiniz. Domates dizebilirsiniz. Seviyorsanız soğan koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle böyle ızgara tadında güzel bir, şunu çıkartacağım, bir tavuk koyacağım buraya. Bakın arkadaşlar yemeğimizin güzelliğine. Şimdi bu kıpkırmızı nar gibi de kızaracak. Şunu da takayım ucuna. Arkadaşlar dikkat edin, aman elinize falan şişleri batırmayın. Bakın bu tavuğumuzun suyuyla, lezzetiyle altında da patateslerimiz kızaracak arkadaşlar. Muhteşem lezzetli bir yemeğimiz olacak. Ana yemeğimiz olacak inşallah. Hem tavuğumuz hem patatesimiz. Sevgili izleyicilerim, isterseniz çıkartıp lavaşla hemen dürüm yapabilirsiniz. O şekilde de yiyebilirsiniz. Yanına pilav falan yapabilirsiniz diyeceğim de ama bence pilava gerek yok çünkü patates var arkadaşlar. Patatesle de yani bilmiyorum, pilava gerek yok bence. Ama seviyorsanız da tabii ki tercih sizin.
Herkesin damak zevkine, tercihine saygı göstermemiz lazım. Dediğim gibi isterseniz de ekmekle yiyebilirsiniz, lavaşla. Ben öyle çok seviyorum tabii ki. Ama ekmek yemek istemiyorsanız da yine siz bilirsiniz. Ama gerçekten yine lezzet garantili, çok güzel, hem de çok şık. Görünüşü de güzel arkadaşlar. Lezzeti de yüzde yüz. Bu şekilde dizeceğiz hepsini. Şöyle bunu da göstereyim. Göstereyim de ondan sonra kapatacağım arkadaşlar. Çok uzun video yapmak istemiyorum. Hani elimden geldiği kadar da sizlere kısa çekmek istiyorum. Çünkü sıkmak da istemiyorum sizleri izlerken. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim. Bu şekilde böyle tavuğumuz bitene kadar tepsimize hepsini sırayla dizeceğim, yerleştireceğim görmüş olduğunuz gibi. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi altında patateslerimiz, üzerinde de çöp tavuk şişlerimiz. Şimdi sevgili izleyicilerim, tavuğumu hepsini kullandım görmüş olduğunuz gibi. Şöyle tavuğumu sosladığım tabağımdaki suyumu da karıştıracağım. Şöyle bakın, bir su bardağı kadar arkadaşlar şöyle aralarından dökeceğim. Şöyle bir karıştıralım. Her tarafına suyumuz bir dağılsın. Baharatıyla, suyuyla muhteşem lezzetli bir yemeğimiz olacak inşallah. Yemeğimiz şu anda hazır. Üzerini kapatacağız. iki yüz derece fırınım ısınıyor şu anda. Isıtılmış fırınıma göndereceğim arkadaşlar. Bu şekilde güzelce pişecek. İnşallah Rabbimin izniyle inşallah güzel olacak. Yiyenlere, izleyenlere, yapanlara, yapacaklara hepinize helal, hoş, afiyet, şifa olsun. Evet sevgili izleyicilerim, fırınıma götürüyorum. Piştikten sonra inşallah sizlere tekrardan döneceğim. Evet sevgili izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi fırında tavuk şişli yemeğimiz pişti. Şöyle sizlere bir iyice göstereyim. Arkadaşlar, muhteşem bir lezzet garantili, inanın. Bakar mısınız? İster dürüm alın, ister lavaşa çekin, İsterseniz de yanında, tabağınızın yanında istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Yemeğimizin güzelliğini sizlere bırakıyorum artık arkadaşlar yorumlarınıza. Şimdi şöyle tabağıma alacağım ve bir sizlere bir de sunumunu göstereceğim. Sevgili izleyicilerim, yanına şöyle ben ıspanaklı sütlü makarna yaptım. Bunu da göstereceğim inşallah bir gün size. Bunu da tarifini vereceğim. Ispanaklı sütlü arkadaşlar. Bu da çok lezzetli oluyor. Şöyle arkadaşlar, şişimizi de koyuyoruz tabağımızın kenarına. Öyle bir güzel kızarmış ki de görmüş olduğunuz gibi. Yani bomba bomba. Bomba gibi. Şöyle şu altındaki patateslerimizden de tabii ki alacağız arkadaşlar kenarlarına. Yanına da bol sarımsaklı bir cacık yaptım. Çocuklar makarnayı çok sevdiği için makarna da yaptım yine kenarına. Şöyle domateslerim var arkadaşlar. Üzerlerine koymuştum. Tane tane böyle domateslerimiz var. Gördüğünüz gibi. Yani inşallah yaparsınız, denersiniz. Hepiniz de beğenirsiniz. Şu şekilde tabağımıza istediğimiz kadar alıyoruz. Sevgili izleyicilerim, ben sizlere bu şekilde göstermek için yaptım. Tabii ki neyle yemek istiyorsanız artık o sizin tercihiniz. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize Rabbimden sağlıklı, hayırlı ömürler diliyorum.
Allah'a emanet olun. Sevgili, değerli takipçilerim, beni desteksiz bırakmazsanız çok memnun olurum. Beğenilerinizi, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Hep arkadaşlarım izliyorlar ama beğenilerim çok düşük oluyor. Lütfen beğeniye basmadan videomu terk etmeyin arkadaşlar. Unutmayın. Hepinize, hepinizden Allah razı olsun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.